Arkadaşlar hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi Elven 7'nin birini elden çıkaracağız. Onun dışında bir tane de Elven 6 aldık. Video dışı aldım bunu 625'e. Şöyle sadece iki tane artı 7 Elven, bir tane artı 6 Elven, bir tane Cannibal 7, bir tane Rogue Heavy Plate 8 var. Bir de 49 M para kaldı. Bütün parayı buraya gömdük şu an. Şunun birini çıkartacağım. 21 almıştım. 22.5 artı 20 M'lik bir kalkana vereceğim ki parayı döndürebileceğimiz para olsun. Klan kurdum sinyal diye. <laughs> Klanı kimseye almayı düşünmüyorum şu an. Neyse devam. Evet şöyle Elven Bow artı 7'yi satıyoruz arkadaşlar. 21 nakit verecek. Bilmiyorum artık da 22.5 GB artı Shield of Prop verecek. Shield of Prop 20-25 M falandı. Bekliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi paralar hazır. Ticarete devam. Arkadaşlar şöyle 5 GB'den artı 8 Tabaris alıyoruz. Bunu 550-560 bir şekilde okutacağız. Pazarda item olsun diye aldım. Yiğit Pazar'a selamlar buradan. 330 M Hatred 7 alıyoruz arkadaşlar. Güzel oldu bu. Buradan bir 25 M. Kemiksiz kılçıksız kâr edeceğiz. Parayı koyabilirsem tabi. Arkadaşlar şöyle bir tane daha Hatred aldık aynı paradan. Şimdi bir de 3 GB'ye Priest kafalık alacağız. Letter. STR basılı. Sonra da uzayacağım artık yeter. Şuradan alayım. Yatmadan önce güzel itemler topladık ya. 1, 2, 3. Bir de bununla 4 olacak işte. Güzel topladık. Neyse aldım sayın. Hadi uzadım. Arkadaşlar şöyle kafalı 335 M'e veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun artı 9. 3 GB almıştık. 35 M temiz kar ettik. BST Vortex. Ulan var ya. Buradan selamlar. İnşallah bu videoyu izlerken bu muhabbetimizi hatırlarsın. Bu arada Dual 7 Hatred Blade'i 710 M'den verdim abi. Şu an böyle bunlar var elimizde. Bankada ne kadar para var bilmiyorum. Devam ediyoruz. Arkadaşlar BST Vortex'ten artı 7 Judgment Shield alıyoruz. Bunu satacağız. Komisyon alacağız. Valla 15 GB falan koymuşlar da pazara. Hiç zannetmiyorum ama göreceğiz bakalım. Kaçtan satılırsa. Tanıdığımız bir arkadaşımız zaten. Onunla anlaşırız. Devam. Arkadaşlar selamlar. Şöyle bir artı 7 Rogue kolluk bir de Rogue botu bir GB'ye alıyoruz. Onun üstüne de bir sürü takı verecek. Bir GB'den aldık. Tanesi 60 M falan o şekilde. Şimdi şeyleri göstersin, takıları bakalım. Şöyle bir sürü şey koydu. Yüzük koydu. Şimdi küpeleri koyuyor. Şunlara para vermeyeceğim. Warlock Earring falan. Bunlara bakmam lazım.
Toplayacağız bir saniye. Dün kutu kırdırmış. Şu bankayı falan boşaltayım. Hepsini koyacağız bankayı yine. Arkadaşlar şimdi Mahototti'den Rogue Elite almıştık bildiğiniz gibi. Şunlar satacağımız itemler. Şöyle bir sürü yüzük aldık saçma sapan. Şöyle şunları falan verdi. Toplam 40 M falan verdik. Bir de Ranger String verdim. Bunu da 20 M'den saydım. Bu yüzükleri, takıları topluyoruz bankada. Bazı arkadaşlar işte stokçuluk yapıyor. Yüzük şeyde kalmadı, stokta kalmadı, bu ne falan diye. Arkadaşlar bu geleceğe yatırım. Takı upgrade geldiği zaman bunların tanesinden 10 M kar edeceğim ben. Şurası mesela takı upgrade geldiğim tanesi 10 M olacak bunun taş çatlasa. Ben burayı 40 M aldıysam işte ne bileyim 3 GB falan satacağım. Ondan dolayı bankada tutuyorum. Karışık kuruşuk var işte. Size de tavsiye ederim. Çünkü bu takı upgrade gelecek. Geldiği zaman bunların fiyatı yükselecek yani. Devam. Arkadaşlar şöyle 370 M'den artı 7 Earthshaker alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arkadaşa Elven'ı satacağım normalde de. Parası yetmiyor şu an. 7 GB'ye vereceğim dedim. Eğer basıp çıkartırsa Elven artı 6 ile bir takas gerçekleştireceğiz, bakalım hayırlısı. Bir de hızlı bir ticaret oldu. 335 M'e artı 7 Hatred Plate aldım. Hatred'ı iyi fiyat aldık mı bu arada emin değilim ya. 335 vermesem iyiydi. Ya verdim iyi iyi. Bunu 355'ten satarsın. Yine bu 15-20 M kar olur. Dert değil. İtem olsun yeter. Devam. Arkadaşlar şöyle toplu Vixen 7, Assassin Ring, 2 tane Assassin Ring, bir tane Rangers Ring, bir tane Belt of Agility, bir tane Swiftness Pendant'ı toplam 850 M'den aldık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşımıza Baranashi'ye. Buradan koşa koşa upgrade'e gidecek sanırım. Farm şeyini de almış. Vixen 325'ten saydık. Assassin Ring'i 240'tan saydık. Küpeleri 125'erden saydım. Şunu 20'den saydım. Şunu da 20'den saydım. İşte toplam 8.5 GB yapıyor. Bütün parayı yine neredeyse bitirdik. Baranashi'ye buradan selamlar. Devam edelim. Blue Wing 8'e Vixen 7 üzerine 280'e veriyoruz. Şöyle verelim Firefly'a. Hayırlı olsun Blue Wing 8. Bakalım bunu kaça satacağız. Vixen 8 3.5 630'dan falan verdik Blue Wing 8'e. Döndürüyoruz işte. 268'den param kaldı sadece. Bütün parayı harcadım oyunda. Firefly'e selamlar. Şimdi arkadaşlar sizlere bir şey göstereceğim. Sneaky Turtle arkadaşın nick'i. Şimdi yazdı. SAK item çekeceğim senden, sağlam itemler diyor. İşte Cannibal soruyor bana. Okey falan filan dedim. Bayağı bir muhabbet ettik burada. Bak istediği şey bu. Varsa bir arkadaşın item kursunu çekeyim falan dedi. Olay şu. Bu adam geldi. Ben dedi itemde bug olduğunu düşünüyorum dedi şu Cannibal 7'nin. Getir dedi, bir arkadaşın alsın eline taksın göreyim yeter dedi. Yanımızda durdu. Araya trade sokmaya çalıştı sürerek. Aklınca bizi ipleyecek. Yani bizi yiyecek. Dikkat edin arkadaşlar böyle salak muhabbetlere. Bu arkadaşı da umarım yönetim gerekeni yapar. Hadi bakalım. GS artı 255 Assassin Ring değil. Hatred 7 mi veriyordum? Aynen. Hatred 7 veriyorum.
Şu 1 GB zaten 355'e gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Onun dışında bir tane Assassin Earring'i 130M'den verdik. Devam ediyoruz. Bir crash yedik abi. Ne yaptık? Şöyle söyleyeyim size. Şöyle gördüğünüz gibi 315M nakit aldık. Blue Wing'i verdim 8'i. Vixen 7 aldım. Bir tane Enhanced Rogue 6 aldım. İki tane Skill Book verdi. Bir de 315M nakit verdi. Yani şu 320M nakit artı bu. Bir de Vixen 7 Blue Wing 8'e. Biz zaten Vixen 7 üzerine 280M vermiştik. Yani net karımız 40M üzerine şu kafalık oldu. Şu kafalık da 70-80M ediyor diyorlar. Bir 110-120M çok güzel bir kar ettik. Tertemiz devam. Seçim gününden selamlar arkadaşlar. Şöyle bir tane Priest Leather 9 alacağız. Bu arada Elven pazara 720'ye koydum, yeter lanet olsun dedim. 705M'den gitmiş, çok iyi oldu. Bildiğiniz gibi 625 almıştık zaten. Şöyle 3 GB'ye artı 9 Priest Leather bot alıyoruz. Bu da 330'dan falan gider. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan Trabzonlu kankama selamlar. Daha önce ticaretimiz olmuş zaten bu arkadaşla. Eşyalar bu şekilde işte. Para 21 GB'nin üstüne çıktı nakit paramız. Bu akşam bu paranın içinden geçeriz diye düşünüyorum. Neyse devam. Arkadaşlar şimdi şu Cannibal'ları 12.5'a falan pazarı koyuyorlardı. Bu arkadaş 10.5'a koymuş. Ben direkt 10 GB'ye alıyorum şu an ondan artı 7 Cannibal Blade'i. Yani arkadaşlar kusura bakmayın, boru değil bu eşya. Yani 10 GB'de 11'e de gözü kapalı satarsın yani. Kendimi öyle düşünüyorum. Parayı koymaya çalışıyorum şu an. Aynen koydum. Versin artı 7 Cannibal'ı kardeşim. Bir tane daha artı 7 Cannibal Blade'imiz oldu. Hayırlı uğurlu olsun ne diyelim. Aynen böyle. Haydi bakayım. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar Divine Earring'i de 733M'e alıyoruz şu an. Ver oğlum. Hadi ver IMDG kankam. Kral kankam verirsin be. Verdi. Ay vallah. Bu bilmiyorum. Şu ikisini 17 3'e aldık. İnşallah hızlı düşünmemişimdir. Ama Divine Earring'in 9 GB ederi olduğunu biliyorum. Bunun da en kötü 12'den satılacağını düşünüyorum. Ayaküstü güzel bir kar ettik inşallah ama tabii satmak için bekleyeceğiz bunları. Neyse. MDC selamlar. Devam. Evet, Muhammed abi de yine tek eksik parça Priest 9 botmuş. 3 GB'ye aldık. 320'ye Muhammed abiye yine veriyoruz. Geçen de böyle ucuza vermiştik zaten ona. Pazarcılar arası dayanışma olması lazım arkadaşlar. Şöyle verdim gitti. Hayırlı olsun ona. Buradan bir mem karımız oldu. Devam. Arkadaşlar 3 GB'den bir tane daha Priest Leather 9 alacağız. Çok lag var. Heyecanlıyım ben şu an, seçimi takip ediyorum. Şu an bir şey başlamadı.
Hayırlı olsun, şunu alalım. Ulan. Şu kafalı da 65'ten bir kullanıcıya vereceğiz. O da gelsin, o kafalı da 65'ten verelim. Devam edelim. Arkadaşlar Divine Earring'i 930M üstüne Fire Resistance Belt alarak takaslıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan karımız 2 GB üzerine Fire Resistance Belt oldu. Çok temiz, kılçıksız kar oldu. Şu da 50 M etse karımız nereden baksanız bir itemde 280 M'e yakın oldu. İlk defa bu kadar kar ettik. Çok iyi. Devam. Priest Slayer kafalığı da 325 M'den vereceğiz arkadaşa. Koysun parasını. Biz de koyduk. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Şu an satılacak sadece Elven 7, Tabaris 8, 2 tane Cannibal 7 var. Bir de bu Judgment Celt bizim değil. Sahibi var. Onu da satmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Devam. Arkadaşlar şöyle 4 parça Rogia Imperial alıyorum artı 7. Göğüslük, ayaklık, kafalık ve kolluk ya don olsa güzel olur da. İnşallah dondur. Dördüncü bilmiyorum. Şöyle 10 GB'den alacağız. Sonuncuyu koyamadı hala. Aynen o da don. 7 dex, 7 dex, 7 dex, 7 dex. Bizim bir tek kolluğumuz kalıyor. Onu da aldık mı bir Imperial setimiz olacak. Kolluğu o şekilde alacağım. Buradan Buzgov'a çok teşekkür ediyorum. Geldi burada bunu gerisinde. Evet, Elven Bow'u satıyoruz şu an. İkinci elimizden çıkartıyoruz. Artı 9 Priest set üstüne 7.5 GB. 9 Priest set 16 GB. Yani 23.5 GB'ye de bunu vermiş olduk arkadaşlar. 16'nın üstüne de satabiliriz bunu. Set halinde belki 17'ye bile gidebilir. Şöyle bakalım efendim. 9, 9, 9. Aynen. Bir de 750 M nakit verecek şimdi. Çok temiz ticaret oldu. Çok güzel fiyata da verdik Elven'ı. Buradan da Onya selamlar. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Evet, şimdi bu Cannibal Blade'leri verdiğimiz an uçtuğumuz andır arkadaşlar. Nakit olarak inanılmaz bir paraya ulaşacağız. Saymadım daha. Selamlar arkadaşlar. Artı 7 Cannibal Blade'i Stormbringer artı 6 üzerine 125M nakit paraya veriyoruz. İnanılmaz güzel bir ticaret olduğunu düşünüyorum. Şu Cannibal'ın hakkı 15 GB ama 13'lere 12.5'lara kadar düşüyor. Storm'un 6 da 11 GB'den alsak yine 13-13.5'a falan Vermiş olduk. Güzel kar ettik bu arada. Bir tık daha fazla, daha ucuza bile alabilirdik. Bekliyoruz. Ekono'ya buradan çok selamlar. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Ona da bol şans dileyelim. Şöyle alalım. Bir tane Cannibal'ımız kaldı. Ondan da kurtulduktan sonra, bunu da sattıktan sonra kafalar rahat efendim. Devam. Evet arkadaşlar, şöyle Rogue Imperial göğüslük ve donluğu 640'tan veriyoruz. Göğüslüğü 380 saydık. Donluğu da artı 260'tan saydık. 640 M Postman'a hayırlı uğurlu olsun. Zaten 4 parçayı 10 GB'den almıştık. 2 parçamız kaldı sadece. Yani bunları şu an 360 M almış olduk. Bu ikisini 360 M'den her kuruş fazla sattığımızda karımız olacak. Ortalama 1 GB, bir 120 M falan kar etmiş olacağız. Gayet güzel, inanılmaz uyguna verdik bu arada. Postman'a selamlar. Evet, maalesef Rogue Imperial Helmet'i artı 8 kolluk FP üzerine 45M'den veriyoruz arkadaşlar. Dün ben bu eşyayı alırken minimum 260 M'di pazarda. Bak, minimum 260 M'di. Şu an gelin bakalım Rogue Imperial Helmet artı 7. Bakın ne olmuş. 220 M'e kadar KS ata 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 öldürmüşler fiyatını. Biz 170'ten şey saydık. Kolluğu saydık. 225 M'e satmış olduk. 215 M'e satmış olduk. Ama bu kolluğu da işte büyük ihtimalle 180'den falan okuturuz en kötü. Yine 225 M'den satılmış olacak. 160 M açığımız var. 360'tı kalan açığımız. 360 eksi 225 diyorum. 135 M kaldı sadece şu sete verdiğimiz para için. Şunu da 235 M 240'a sattığımız zaman 1 GB kar etmiş olacağız. Tabii ki güzel kar. Devam. Arkadaşlar selamlar. İnanılmaz fazla kayıt almışız. Bir de video gününe gelmiş. Ben artık videoyu kapatayım. Saymadım zaten hiç. Şimdi sizlerle birlikte kaç paramız var onu bir sayalım. Şöyle bankada 21 GB, 8 GB'de nakitimiz var. 29 GB paramız var. Hemen hesap makinemi şuradan alayım. 29 GB nakitimiz var. En ölü fiyatlardan hesaplayacağım eşyaları da. Artı Cannibal Blade artı 7. Bunu 13 GB diyoruz. Artı 13. Artı Rogue'ye buna hadi 2 GB diyeyim, kahretmesin, 2 olsun. Taberi 8'e 5 GB diyorum. İnanılmaz öyle bir fiyatlar. Bunlar ikisi de yani 50'şer daha fazlasına satılır. Stormbringer 6'ya da daha da öldürelim. 12 diyelim buna. 61 GB yaptı. Rogue kolluğa da düz 2 GB diyorum. 63 GB. Priest 9 setimiz var. Bunu artık 17 GB diyebilirim. Parça başı 340 M çünkü rahat gidecek. Yani 16.5-17 arası satacağım ama bunu da 17 GB diyorum düzlemek için.
80 GB arkadaşlar. Şu an 80 GB'ye ulaşmış durumdayız. Hayırlı uğurlu olsun. Yarın akşam attığım zaman bu videoyu büyük ihtimalle hala bu eşyalar duruyor olacak. Cannibal 7'yi 13 GB'den satıyorum. Şu an 15-16'ya var pazar. Eski fiyatlarına geldi. Stormbringer'ı 13'ten bırakacağım arkadaşlar. Satarım 13. Taberis 8'i 550'ye gelene direkt vereceğim. Pazarda 6 GB var. 550'den 5 GB aldım bildiğiniz gibi. Şunlar olur mu bilmiyorum. Pre seti de 16.5-17 ilk gelen alır. Bu zaten parça başı buyu 3 GB. Seride 330-340 oluyor. 340 olduğu zaman tanesi 17 GB oluyor. Neyse. Bu şekilde. Bir de elimizde artı 7 Judgment Shield var. Bu eşya bizim değil. Bir kullanıcımızın, bir arkadaşımızın. Satarsak pay alacağız. Bunun ben piyasasına çok hakim değilim. Ama 12.5 GB teklif geldiği için artık şöyle bakalım. 15.5'a koyuyorlar. 12.5 teklif geldiği için bir 13.5'tan satmayı düşünüyorum. İhtiyacı olan varsa yine konuşuruz. Yazabilirler. Neyse çok konuştuk. 100 GB olmamıza az kaldı. 3 bölüm 4 bölüm sonra maksimum 100 GB'ye ulaşırız. Sonrasında bakarız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.